Sokuyorsun. Niye yüz on bir tane otobüs geliyor da niye sanayi otobüs sokmuyorsun? Ben yavaş yavaş ben sen karışma işine bak. İşine bak, ben hakkımı konuşuyorum, hakkımı.
Sorun var. Ee, yüz bir tane otobüs
Hadi hadi vur bana bir tane, hadi.
Yerel seçimlerin yapılacağı otuz bir Mart'a doğru siyasetin atmosferi de yoğunlaşıyor, heyecan artıyor. Bu yoğunlaşan atmosfer ve heyecan bazen derdini anlatmaya çalışan seçmenlerle adaylar arasında gerilime neden olabiliyor. Adana'da C H P'li belediye başkanı Zeydan Karalar'la kendisiyle konuşmak isteyen bir vatandaş arasında gerginlik yaşandı. Zeydan Karalar, "Niye buradan bir otobüs geliyor da sanayiye otobüs sokmuyorsun? Ben hakkımı konuşuyorum." diyerek ulaşımla alakalı şikayetini dile getiren vatandaşın üzerine yürüdü. Kendisine destek veren partililere de tepki gösteren vatandaş, "Beni mi döveceksin? Hadi vur!" diyerek karşılık verdi.
Hadi vur bana bir tane, hadi. Hadi ya, kavgaya gerek.
AK Parti'den daha iyi. AK Parti.